Takla.
Öldüler. Öldüler.
Arabayla önümü açtın amına koyayım.
Dur geliyorum.
Ya gelme gelme. Bekle, ben gittim.
Evet.
Ben şimdi karşı. Gel. Gel. Gel gel. Geldim, smoke arkasına girdim ya ben.
Öldüler. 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 Hala çıkmadıklarına göre ha, şey mi acaba, vurduk mu?
Onlar can yok.
Aha!
Sıkıyor bu tarafıma.
Drop'un soluna sıkıyor.
Aa, oha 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 oha. Wow, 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 wow.
Biri düştü.
Eğittiler beni lan. Bir saniye.
Tamam. E, şoför koltuğuna eğim koydum.
Çıkacağım.
Aa yok, onlar arabaya sprey atacak.
Be.
Ya fightlayacaklar.
on saniye. Evet. Oğlum şuradalar la burada.
Aa arabanın orada. Arkadaşını kaldı. Arada cam basıyor, bir şey yapıyor. Aa.
Aa, gördüm ben şunu.
Biri düştü. Canı yok. Ay şarjörüm bitti. Helal.
Aa, sen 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 sen. Amına şimdi çık.
Ha. Kanka şu evleri bastılar. Drop'lar bastı ha. İki tane yedi.
Basana kardeşim bırak bas.
Biri düştü.
<laughs> Oğlum. Çok iyi.
Tamam, eğim koydum.
Bir tane düştü ama.
Düştü.
Niye? Ee, biriyle fightlıyor onlar. Bir yara aldılar.
Aa, cam basıyor sağdaki.
Solda bir şey.
Aa.
Geldim sana doğru.
Ağaçta. Öldü. Devam et.
Tamam. Aa, şurası var. Bir de şuraya bir yere adam koştu ya. Sağa koştu.
Şu kaya düştü.
Tamam. Bir tanesi onun şuraya bir yere iyiymiş.
Sarıya bak. Gördüm şurada adam.
Solumuz var. Solumuz solumuz solumuz.
Solda var.
Kemal tam senin kar verdin iki adamı da.
Attı ya lan. Oğlum nasıl gördü piç beni hemen döndü de vurdu. Çok iyi aim. Başarılı aim.
Ya ne
Koşturtmayacağım ben.
koş.
Ben de zaten.
Ay, ikisi de kafayı yedi de.
Tamam.